Deniz Bey merhaba.
Sendeyiz Ufuk. Merhaba Ufuk, nasılsın?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyi valla. Bugün İstanbul'da bir stüdyo buldum kendime. Burada Polemik Medya'nın stüdyosunu işgal ettim. Güzel olmuş mu? Beğendin mi?
Bizim stüdyodan farkı yok. Hatta daha güzel bile görünüyor diyebilirim yani.
İmkanları çok iyi çünkü arkadaki ekran sayesinde istedikleri background'u yapabiliyorlar. Ben de bundan faydalandım. Hep böyle kendi telefonumla çekmeye çalışıyordum. O şeyde otelde çekim yeri arıyordum falan. Şimdi neyse böyle bir yer bulduk.
Teşekkür ediyoruz. Çok da güzel, çok da güzel objeler yerleştirmişsiniz masaya.
Evet, Atatürk, Nazım Hikmet. Bu da bizim Kafkas kıyafeti. Klasik.
Çok güzel süslemişsiniz hocam. Teşekkür ediyoruz. Hemen ilk soruma geçiyorum. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamaları oldu. Sabah da bununla ilgili aslında Çalar Saat'te açıklamalarda bulundunuz.
Evet.
Ben tekrar size sormak istiyorum.
Aynen.
Muhalefetin en sevdiği yeşil Benjamin Franklin yeşildir dedi Cumhurbaşkanı Erdoğan.
Evet. Bir de mavi, Euro'nun mavisini kastetti galiba. Şimdi bak, muhalefet olarak tabii ben CHP'yi algılamıyorum. Yani o İBB soruşturmasını kastediyor da benim algıladığım muhalefet başka. Yani mesela Akbelen'de köylüleri düşün. Yeşil katledilmesin diye köylü kadınlar ağaçlara kendilerini bağladılar, ağaçlara sarıldılar. Ama devletin jandarması ağaçları keseni değil, ağaçları korumak isteyen kadınları itip kaktı. O zaman yeşili, gerçek yeşili kim seviyor? Halk seviyor. Peki neden devletin jandarması ağacı korumaya çalışan köylüyü itip kalktı? Kimin için yaptı? İktidar yanlısı bir şirket için yaptı. Ama iktidar yanlısı şirket neyi seviyor? O Benjamin'in yeşilini seviyor. Öyle değil mi? Yoksa Akbelen gibi böyle doğa harikası bir yeri, o yemyeşil ormanları yok ederler mi? Etmezler. İliç'ten örnek vereyim. O muhteşem coğrafya. Biz Doğu Ekspresi'ni tanıtırken o İliç'ten vesaire falan geçtiği yerlerde pencerelerden görünen manzaranın fotoğraflarını sosyal medyada yayarak popüler hale getirdik. Bir sürü insan oradaki şeyleri, bir sürü insan oradaki muhteşem manzaraları çekip sosyal medyasında paylaştı ve Doğu Ekspresi Türkiye'nin en popüler tren yolculuklarından birine dönüştü. Ama şimdi İliç ne halde? Tamamen kelleşmiş. Milyonlarca ton toprak alınmış, siyanürle yıkanmış, bilmem ne yapılmış. Zaten en son kazada da 9 kişi öldü. Oradaki yeşili kim seviyor?
Kim seviyor? Yani açık açık sormak lazım. O yeşili kim seviyor? Halk seviyor, insanlar seviyor, muhalif dedikleri kesimler seviyor. Peki orayı o hale getirenler neyi seviyor? Hangi yeşil seviyor? Benjamin Franklin'in yeşilini seviyorlar. Bir de altının sarısını seviyorlar. Öyle değil mi? Fatsa'ya git. Fatsa'nın ne hale getirildiğini bir havadan drone'la falan çek. Belki sen görüntülerini bulursun. Bu bahsettiğim yerlerin gerçekten görüntülerini ve fotoğraflarını paylaşmanı istiyorum Ufuk, izleyicilerimizle. Bele'nin, işte Fatsa'nın, İliç'in, Kaz Dağları'nın, ya evet, yani sen o fotoğrafları bulursun. İstanbul'daki bir o silüeti bozan gökdelenlere bir bak. Cumhurbaşkanı diyor ya Boğaz'ın mavisi vesaire falan. Sultanahmet'in, Ayasofya'nın minareleri arasından görünen o iki kuleyi 16-9 diyorlardı. Onları bir bul, halkımıza göster. Silüeti kim bozmuş?
Sabah Çalar Saat'te de bir fotoğraf göstermiştiniz. O fotoğrafı da bana atabilirseniz.
Olur olur. Yani Kız Kulesi'nden fotoğraf, Kız Kulesi'nin fotoğrafını çekiyorsun. Arkada Fikirtepe'nin beton yığını, onun arkasında iki tane gökdelen, anormal bir manzara. Onlara kim o izinleri verdi? İstanbul'a bakıyorsun, Anadolu yakasından Avrupa yakasına bakıyorsun. Şey gibi bir gökdelen seti var böyle. İstanbul'un silüeti falan kim seviyor o zaman? Sormak lazım. Boğaz'ın mavisiyle Euro'nun mavisi aynı mı? İstanbul'un yeşiliyle Benjamin Franklin'in yeşili aynı mı? Kim neyini seviyor? Bir baksınlar bakalım. Ya ben inanamıyorum yani iktidarın bütün eylemleri parayla ilgili, dolarla ilgili, bilmem euro ile ilgili ama iktidar bunlar hiç yok. Bu saydığım şeyler hiç yaşanmamış gibi muhalefeti suçlamayı başarabiliyor. İnanılmaz bir şey yani. Şu devletin ya kamunun ihalelerine bir bak bakalım. Kim Benjamin Franklin'in yeşilini seviyor? Kim Euro'nun mavisini seviyor? Bütün ihaleleri 21B ile veriyorlar. Gördüm bak, Mehmet Şimşek'in ortağı olan arkadaş 11 milyar liralık ihale almış kamudan 3 yılda. 11 milyar lira, eski parayla 11 katrilyon lira. Ondan sonra da altında jetiyle 10 bin metrede çiğ köfte partisi yapıyor.
Kim seviyor o zaman? Kim Benjamin Franklin'in yeşiline erişim şeyine sahip, potansiyeline sahip? Muhalefet mi, iktidar mı? O kadar çok örnek verebilirim sana. Benjamin Franklin bile şaşar. Mezarından kalkar yani.
Hocam peki Atatürk Havalimanı'nın son halini de görmüşsünüzdür. Geçen hafta aslında fotoğrafları da yayınlandı. O da bu kapsama girer mi?
Girmez olur mu? Bak daha havaalanı kullanılırken yıktılar, Rönesans'a hastane yaptırdılar. Bak Rönesans Atatürk Havalimanı'nın arazisine hastane yapacağını açıkladı. Makine parkı topladı, inşaata başladı. İhalesi 3 ay sonra yapıldı. 3 ay sonra. Orada kim seviyor şimdi doların yeşilini? Kim seviyor? Açıklasınlar bakalım. O güzelim bak sadece pistleri milyarlıktı yani. O Atatürk Havalimanı'nın pistleri milyarlarca milyarlarca liraya mal olmuştu. Pistleri yok ettiler. Koskocaman havaalanını, internasyonel bir havaalanını yok ettiler. Niye yaptılar? İhaleyi kim almış? Evet, Ufuk. Yani bunları ben anlata anlata bitiremem yani. Kim seviyor doların yeşilini? Bütün Türkiye biliyor aslında yani. Yani ama öyle bir hava yaratıyorlar ki İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yapılan operasyon ya 90 gün oldu. Daha insanları ikna edecek bir şey bulamadılar. İtirafçı arıyorlar. İtirafçıların ifadesine bakıyorsun. İtiraftan çok iftira var. Mesela o geçenlerde serbest bırakılan AVM sahibinin şeyine baktım. İşte bize baskı yapıyordu, rüşvet istiyordu falan. Kanıtın ne kardeşim? Yok.
Hocam bu arada 3 kişi daha itirafçı olmuş.
Evet, onlar da hep iş adamı bak. Onlar da kendilerini kurtarmak için muhtemelen benzer ifadeler verdiler. Kimsede somut bir şey yok ama yani bize baskı yapıyordu, bizden rüşvet istiyordu, bizden bilmem ne yapıyordu vesaire vesaire yani. Ya bu hikayesi ortada yani. O mesela itirafçı AVM sahibinin AVM'yi nasıl yaptığı belli yani. Bir önceki İmamoğlu'ndan önceki belediyeyle işi kotarmış baba. Biraz değişsen onu, bir önceki yönetim Kadir Topbaş rahmetli oldu da onun yerine gelen muhtemelen hesabını dahi veremez onun. Ama CHP'li belediye adama sorun çıkarınca vay efendim benden rüşvet istediler. Bütün her şey aynı. Yani AK Parti zamanında yaptırabildikleri usulsüzlükleri CHP'de yaptıramayınca bizden rüşvet istediler. O nedenle yapamadık. Böyle bir düzen kurdular yani. Bu soruşturma da oraya gidiyor. Ya 90 gün, yani 70 gündür Ekrem İmamoğlu 75 gündür falan içeride.
Gümbür gümbür ortalığı sallayacak bir tane iddia koyabildiler mi? Koyamadılar. Hala turp arıyorlar. Hala turpun büyüğünü arıyorlar. İtirafçı çıkarmaya çalışıyorlar. Çıkan itirafçıların hepsi de belediyeyle iş yapan iş insanları içeride olmak yerine çıkıyorlar. Kanıtları yok. İftira, yani itirafla iftira arasında bir köprü kuruldu adeta. İftira at çık, iftira at çık. Kanıtın var mı? Yok.
Hocam bu arada yandaş medya Mehmet Şimşek'le uğraşmaya devam ediyor.
Görüyorum bugün de başlıklar vardı. Gümrük vergilerini falan artırın diye. Ya çok enteresan. Onlar kendi şirket çıkarları doğrultusunda düzenlemeler yapılmasını istiyorlar. Yapılmadığında da Mehmet Şimşek'e çakıyorlar. Onların derdi ülkenin ekonomisi falan değil. Onların derdi milletin içinde bulunduğu yoksulluk falan değil. Onlar kendi şirket çıkarlarını düşünüyorlar. İşte şeker üretiyor Türkiye'de ama devlet şeker ithal edince gelen ucuz şekerin karşısında rekabet edemiyor. Vay sen ucuz şeker getirme, benim şekerimi pahalı pahalı al diye baskı yapıyor. İşte görüyoruz yani. Gümrük vergisi şey dediği şey de o yani. İçeride üretileni diyor satabilelim ki biz. Sen dışarıdan içeriye, yani şeker örneğini veriyorum. Şimdi dışarıdan 3 liraya şeker getirirsen buradaki adam 5 liraya satamıyor. Tamam mı? Öyle olunca da ne yapıyor? Diyor ki buna gümrük vergisi koy, o da 5 lira olsun, millet benden alsın. Ya da o 6 lira olsun, millet benden alsın. Ya da şeker ithalatını durdur. Durdurmazsan çakarım, ekonomi politikalarıyla ilgili gerçeği yazarım. <laughs> Gerçekleri yazmak bir iktidara yönelik bir şeye dönüştü. İktidar yanlısı bir gazete gerçekleri yazınca iktidar geri adım atıyor. Biz yazınca vay bunlar muhalif diyorlar. Yeni Şafak'ın o günkü manşetinde yazılanları, yani enflasyonla ilgili, faizle ilgili vesaire ben yazsam Deniz Zeyrek muhalif. Yeni Şafak yazınca ne oldu? Yeni Şafak muhalif mi oldu şimdi? Böyle bir tablo yani Ufuk.
Hocam bugün de Yeni Şafak'ta tam sayfa istilanın çaresi gümrük vergisi haberi vardı. Onu da buraya ekliyorum.
Ekleme, boş ver. Bence hiç gerek yok yani. Niyetin ne olduğunu anlayalım yeter. İzleyicilerimiz anlamıştır yani. Onlar Türkiye ekonomisini falan düşünmüyorlar. Kendi şirket çıkarlarına göre bakıyorlar. Ya bir kere üretiminin ithalat bağımlılığı var. Senin yaptığın ihracatın %80'i ithalatla oluyor. Ara mal alıyorsun, bilmem ne yapıyorsun. Gümrük vergilerini artırdığın zaman Trump'ın başına geleni gördük işte.
Önce ilan etti, sonra 90 gün erteledi, sonra iptal etti, bilmem ne yaptı. Öyle kolay olmuyor bu işler. Zaten senin üretim maliyetlerin artmış. Girdi maliyetlerin artmış, bilmem ne olmuş. Bir de bunları eklediğin zaman Türkiye'de ekonomiyi mahvedersin yani. İşsizlik almış başını gitmiş işte, görüyorsun, işsizlik rakamları açıklandı Ufuk. Yani orada 7'lerde falan <laughs> tutuyorlar artık, o da çok komik. Ama geniş tanımlı işsizlik %32,5'a çıkmış. Geniş tanımlı işsizlik nedir? İşten umudunu kesmiş. Artık iş bulmaya umudu kalmamış insanlar herhangi bir işte çalışmadıkları halde, eğitim sisteminin içinde olmadıkları halde iş aramıyorlar. Bunlara da geniş tanımlı işsizlik diyorlar. Ve bunların oranı 32,5. Yani 3 kişiden biri işsiz Türkiye'de şu anda. İnanabiliyor musun? Ve sen böyle bir ortamda işsizliği, üretimi vesaire falan olumsuz etkileyecek taleplerde bulunuyorsun.
Hocam bir önceki aya göre de 203 bin kişi artmış. Toplamda 3 milyon 63 bin kişi olmuş. Geniş tabanlı işsizlik.
Yok. O dar tabanlı olan.
Dar tabanlı.
Değil.
Özür diliyorum. Dar tabanlı olan. %8,6 dar tabanlı. Yeni veriye göre de.
Ama işte onlar ne biliyor musun? Onlar İşkur'a falan başvurup iş arayanlar. Yani onun dışında iş arayanların hiçbiri orada yok. Bu gizli işsizler var, böyle tezgahta bir şeyler satanlar, böyle kendi kendine geçim sağlamaya çalışanlar falan. Onlar sayılmıyor yani. Evinde, hatta şöyle düşün, adam 28-30 yaşına gelmiş, doktora yapıyor, öğrenci sayıyorlar onu mesela. İşsiz saymıyorlar yani.
DİSK-AR'ın hesaplamasına göre 13 milyon kişiymiş hocam. Geniş tabanlı işsiz sayısı.
İşte düşün, çalışabilir vaziyette olan insanlardan 13 milyonu işsizse bu çok yüksek bir rakam yani.
Hocam bugün Özgür Özel Hak İş Konfederasyonu'nu ziyarette bulundu ve orada da açıklamalarda bulundu. Asgari ücret, özellikle de asgari ücretin altını çiziyor ve bu asgari ücretin yükselmesi için komisyon kurulmasını talep ediyor.
Doğru yapıyor. Bence buna devam etmesi lazım. İnsanlar artık geçinemiyor. Bak bugün işte Ankara'da Now Haber'den Beril yapmış. Röportajı izledin. Adam Sağlık Bakanlığı'ndan emekli, 20 küsür bin lira maaş alıyor. Ev sahibi evden çıkarıyor. Ev arıyor şu anda. Baktığı, bulduğu en ucuz ev 8-9 bin lira. 15 bin lira. Oturulabilecek en iyi ev, yani minimum seviyedeki ev 14 bin lira, 15 bin lira. Peki bu adam onu 15 bin lirayı kiraya verdiğinde faturalarını neyle ödeyecek? Karnını neyle doyuracak?
Yani emeklilerin düştüğü duruma bak yani. Onların artırılması lazım. Asgari ücretli için de geçerli yani. 22 bin lira alan biri 15 bin liralık kirayı neyle ödeyecek? Cumhurbaşkanının simit çay hesabını yap. 18 bin lira tutuyor. Cumhurbaşkanının iktidara gelmeden önce yaptığı çay simit hesabı, o 5 kişilik aile her biri günde bir tane simit, bir öğünde bir simit, günde 3 simit, 15 simit falan diye hesapladığında bir ayda 18 bin lira tutuyor. 22 bin lira alıyorsun, 15 bin lirasını şeye verdin, çay simidi neyle alacaksın? Çay simidi aldın, karnını doyurdun, faturaları neyle ödeyeceksin, kirayı neyle ödeyeceksin, çocukların eğitim masraflarını neyle karşılayacaksın? Türkiye'nin en önemli sorunu budur. Ve Benjamin Franklin yeşilini çok sevenler ülkenin bu gündemini örtbas etmek istiyorlar. Ülkenin gerçek gündemi halkın yaşadığı geçim sorunudur. İnsanlar gerçekten geçinemiyorlar. Hayat çok zorlaştı. Ama Benjamin Franklin yeşilini sevenler, Euro'nun mavisini sevenler bunu umursamıyor bile. Bizim İBB soruşturmasıyla uğraşmamızı bekliyorlar. Bizim işte böyle sonu gelmeyen süreçlerle işte vesaire falan uğraşmamızı bekliyorlar. Bizim anayasa tartışmasıyla uğraşmamızı bekliyorlar falan. Ama gerçekten Türkiye'nin gündemi bugün asgari ücretlerin aldığı maaştır. En düşük emekli maaşıdır, memurların maaşıdır ve bunların en azından Temmuz'da insanlara nefes aldıracak kadar artması lazım. Bunları artırmaları lazım. Onun için bence Özgür Özel çok doğru yapıyor. Buna devam etmeli. Temmuz'a kadar Türkiye'nin gündeminde bu işi tutmalı. Bu sendikaları dürtmeli. Yani işçinin hakkını aramayacaksan sen niye sendika olarak orada duruyorsun ki? O pahalı pahalı arabalara niye biniyorsun ki sendika başkanları olarak? Diski dışarıda tutuyorum. Yani sendikacılığı tayin terfi işleriyle uğraşmak olarak mı görüyorsunuz? Sendikacılığı sendikanın parasıyla pahalı pahalı makam arabaları alıp lüks makam odalarında oturmak olarak mı görüyorsunuz? Biraz bu işçinin, emeklinin, emekçinin hakkını, hukukunu savunmanız lazım artık diye dürtmesi lazım. Bu gerçeği, bu acı gerçeği onların yüzüne yüzüne vurması lazım. Başka yolu yok.
Hocam büyüme rakamlarından da bahsetmiştiniz biraz ama bunu da açmak istiyorum. Sanayi ve tarımda da küçülmeler meydana gelmiş ama sizce bu küçülmelerin ana nedenleri nelerdir hocam?
Tarımdakini biliyorsun. Yani tarımın kronik sorunları var.
Köy nüfusu kente kayıyor. Köylerde insanlar yaşamayı bırakıyor. Ürettiğin üretim masrafların, elde ettiğin hasatın satış fiyatının çok çok üstünde kalınca, zarar edince bırakıyorsun. Faaliyetlerini durduruyorsun. Sadece işte don oldu, kayısı üretemedim falan değil. Dünyanın masrafını yapıyorsun, üretim yapıyorsun, dalda kalıyor şeyin. Geçen gördün askıda soğan diye tarlada toplamadıkları soğanı bedava dağıttılar, insanlar hücum etti. Demek ki ihtiyaç var. Yani bu tarımdaki sorun bu. Sanayideki sorunsa belli kardeşim. Bunu tartışmaya gerek var mı? 5 milyon liran varsa 220 bin lira aylık faiz alıyorsun. Hangi yatırımı yaptığında 220 bin lira net böyle kılçıksız, vergisiz vesaire karın kalıyor? Bir tane göster bana. De ki sen bana 5 milyon lira ver, ben sana ayda 250 bin lira vereceğim de bakalım. Hangi sanayi yatırımıyla bunu becerebiliyorsun? Geçen Turan Çömez Nefes'in manşetini kaldırarak mecliste anlattı. Nurettin Nebati'nin kardeşi bile bundan şikayet ediyor. Nihat Zeybekçi AK Parti Genel Başkan Yardımcısı, o bile bundan şikayet ediyor. Bu faiz ortamında kim yatırım yapar diyor. Haliyle de sanayi üretiminde de düşük oluyor. İhracat yapamıyorlar. Sattıklarının yerine aynı fiyatla malzeme alamıyorlar. Yani bazen ürettiklerini sattıkları fiyatla ham maddesini alamıyorlar. Onun için sanayide de küçülme gayet normal ve ne yazık ki tarımdaki gibi kronikleşmeye başladı. Akut bir sorun olmaktan çıktı, yani dönemsel bir sorun olmaktan çıktı, sürekli bir hale gelmeye başladı. Bu ekonomik programla da maalesef sanayinin de durumu biraz tarıma benzeyecek yakında.
Hocam Ankara'da bir tarım üreticisi, sizi de tanıyan ve çok seven bir tarım üreticisi röportaj talep etti. Tarımla ilgili bütün sorunları anlatmak istediğini söyledi.
Olur, yapalım.
Ankara'da uygun olduğunuzda da bu röportajı sizinle gerçekleştirmek istiyor.
Yapalım. Yapalım, anlatsınlar. Biz de yani en azından bizi dinleyenler yedikleri, içtikleri marketten, manavdan, pazardan satın aldıkları ürünlerin hangi koşullarda üretildiğini, onu üretenlerin neler yaşadığını görsünler.
Hocam yeni anayasa tartışmalarına geçiyorum. Dün Gelecek Partisi ve Yeniden Refah Partisi bir araya geldi. Açıklamalarda bulundular, görmüşsünüzdür. Fatih Erbakan, Cumhurbaşkanı'nın bir kez daha seçilmesini sağlayacak anayasaya karşı olacağız. Kişiye özel anayasa olmaz dedi. Ama 86 milyon için yeni anayasa çalışmalarına destek vereceklerini belirttiler.
Ya anayasa dediğin şey güçlü olduğunda değiştirilir. Yani Tayyip Erdoğan %52 kişiden birinin oyunu alırken yapamadığı anayasa değişikliğini şimdi halk desteği %30 iken mi yapacak? Akıl var, mantık var yani. O nedenle bu anayasa değişikliği çabalarının Tayyip Erdoğan'ın koltuktaki süresini uzatmak için olduğunu hepimiz görüyoruz yani. DEM Partililer de görüyor ama onlar da kendileri açısından bir fırsata çevirmeye çalışıyorlar. Düşünsene Öcalan'ın fotoğrafları manşetlerde. Daha düne kadar demlenmek deniyordu, terör örgütü deniyordu, şu deniyordu, bu deniyordu. Şimdi masalarda oturuyorlar. Devlet Bahçeli onları kapıda bekliyor. Düşünsene bak, hatırla, CHP'nin cenazeye gönderdiği çelenge saldırıyorlardı MHP'liler. Şimdi MHP Genel Başkanı DEM Partilileri kapıda karşılıyor, ayakta karşılıyor. Bu da DEM Partililerin işine geliyor. DEM Partililer de bunları yaşamak için işbirliği yapıyorlar iktidarla. İktidar ortağı oldular. Herkesin bir beklentisi ve çıkarı var. Kimse milleti düşünmüyor ki. Ya şu anda bana anayasada milletin hak ve özgürlüklerini engelleyen şu madde var, onu değiştireceğiz diye bir tane madde söylesinler. Mevcut anayasayı uygulamıyorlar. Mevcut anayasanın vatandaşlar lehine olan hükümlerini uygulamıyorlar ki. Neyini değiştirmek istiyorlar? Birisi bana söylesin, anlatsın. Dolayısıyla herkes popülist siyaset yapıyor. Herkes pragmatist siyaset yapıyor. Tayyip Erdoğan gündemi belli. DEM Parti'nin gündemi belli. O çerçevede herkes kendi amacına ulaşmak için bir şey sürdürüyor. Ama olan vatandaşı oluyor yani. Evet, Türkiye'nin demokratik, özgürlükçü bir anayasaya ihtiyacı var ama bu böyle milli mutabakatla falan yapılacak bir şey. Kurucu bir meclisle yapılacak bir şey. Güçlü bir iktidarla yapılacak bir şey. Yani halk desteği %25-30'lara düşmüş bir iktidar anayasa falan değiştiremez.
Hocam dünkü yayınımızın başlığı bayramda af suya düşüyordu. Yeni infaz düzenleme teklifi TBMM'ye sunuldu.
Evet, orada o meşhur madde yok gördüğüm kadarıyla. Yani 20 bin kişi falan faydalanabilecek düzenlemeden. Yani bu pandemi sırasında yapılan infaz düzenlemesinden faydalanma mevzusu, siyasi bu terör suçları falan onların faydalanma mevzusu AK Parti'nin FETÖ'cüler de faydalanır endişesi nedeniyle rafa kaldırıldı. Yani Eylül'de falan herhalde tekrar görüşülecek. Dolayısıyla yaklaşık 30-35 bin kişinin bayramı evde geçirme hayali suya düştü gibi görünüyor.
Hocam ayrıca Ekrem İmamoğlu'nun gözaltına alınmasını protesto ettikleri gerekçesiyle tutuklanan 14 öğrenci de bugün hakim karşısına çıkıyor.
Evet, çıktılar, başladı duruşmalar. İki kişi de biz çekimi yaparken bırakılmıştı, tahliye edilmişti. Ya artık gerçekten yatarı olmayan suçlardan insanları, gençleri cezaevinde tutma işine bir son vermeleri lazım. Yani bu gerçekten anlaşılır bir uygulama değil yani.
Hocam, Diyanet İşleri'ne süper yetkilerle donatılıyor haberi vardı. Diyanet İşleri'nin dev yetkilerle tanıyan düzenlemelerinde yer aldığı 29. maddeden oluşan torba kanun teklifi de Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda tartışılmış.
Evet. Ya orada ben ikiye ayırıyorum. Bir tanesi Diyanet'in görevleriyle ilgili bir şey. Yani Kur'an'ın tercümesi, hani mealini vesaire falan onları kontrol etmeleri önemli. Zaten Atatürk'ün Diyanet'i kurma nedeni bu. Yani bu tarikatların, cemaatlerin hurafelerinden vesaire falan bu ülke, bu halkı uzak tutmak için Diyanet kurulmuş. O nedenle akademik çalışmalarla, işte bilim insanlarıyla, ilahiyatçılarıyla vesaire falan bu alanı kontrol etmelerini ben normal buluyorum. Ama harcamalarının denetlenmesini ortadan kaldıracak düzenlemeler biraz tuhaf, insanı düşündürüyor. Yani hac harcamalarının, hac gelirlerinin nasıl harcandığını Diyanet'in kendi müfettişleri ya da Cumhurbaşkanlığının müfettişleri dışında bir mesela Sayıştay'ın denetlemesinin neden önüne geçersin ki? İnsanın aklına şüphe düşüyor. Yani 7-8 tane makam arabası alıyorsun. Bu harcamaların denetlenmesini niye Sayıştay'ın elinden almaya çalışıyorsun? Diyanet Vakfı'yla acayip ilişkiler kurmuşsun. Vakıf üzerinden acayip parasal işler dönüyor. Bunun denetlenmesini, Sayıştay tarafından denetlenmesini niye istemiyorsun? Dolayısıyla bence orada bir tuhaflık var. Yani evet, Diyanet kendi işini yapsın. Bu tarikatların, cemaatlerin hurafelerinden, Kur'an'ı haşa eğip bükme çabalarından vesaire falan o kendi şeyiyle engellesin onları. O alan Diyanet'in kontrolünde olsun. Biz de güvenelim. Ama bakıyorsun sadece o değil. Harcamalarım denetlenmesin. Harcamalarımı kendim denetleyeyim. Neyi saklamaya çalışacaksınız peki? Bu soruları sormak da bizim hakkımız.
Hocam son sorum.
Suriye'nin tekrar yapılanması kapsamında Türk şirketleri buralarda yatırım yapmaya çalışıyorlar.
Doğru, şimdi yandaş şirketler, yani Golani buraya geldi. O geldikten sonra iki tane yandaş şirket enerji yatırımı yapacakmış. 7-8 milyar dolarlık şeyde, Suriye'de. Amerikan Büyükelçisi gitti, Suriye temsilcisi olarak oradaki büyükelçiliği açtı. Şimdi Amerikan şirketleri de gelmeye başladı ve bizim şirketleri taşeron olarak kullanacaklar. Asıl işleri onlar alacaklar. Bizimkiler yapacaklar. Onlar da arada parayı kazanacaklar. Böyle bir düzen de kurulmuş vaziyette. Dolayısıyla Suriye yeniden yapılandırılacak 11 senelik iç savaşta, pardon 13 senelik iç savaşta bütün kentler yıkıldı. Halep yıkıldı, Hama yıkıldı, Humus yıkıldı. Yani onların hepsi yeniden inşa edilecek ve Suriye'de ciddi para harcanacak. Onları kim şey yapacak? Amerikalılar, bizimkiler de arada işte böyle taşeronluk işleri falan alacaklar yani. Durum onu gösteriyor.
Hocam 30 Mayıs 2025 Cuma günü günü değerlendirdiğiniz için teşekkür ederim.
Sağ olasın Ufuk. Yarın cumartesi Bilgece sohbetlerde buluşacağız yine. Pazar günü Ankara'da buluşmak üzere diyelim o zaman.
Pazar günü görüşmek üzere. Bilgece Sohbetler 8. bölümümüzde yarın sabah 10'da yayında olacak. Tüm takipçilerimizi, sevenlerimizi bekliyoruz.
Hoşça kal.
Görüşmek üzere.